Merhabalar değerli yatırımcılar. Bugün pek çok kişinin eleştirebileceği ama benim tamamen dürüst olacağım bir konuyla karşınızdayım. Ben bireysel emeklilik sistemi açıkçası yapmıyorum. Yani B E S yatırımı yapmıyorum diyebiliriz. Biliyorum kulağa garip geliyor olabilir. Devlet katısı var, katkısı var, vergi avantajı var. Peki neden? Cevabı çok basit. Çünkü kendi fonumu kendim yönetiyorum. Bugün BES'in matematiğini neden benim için mantıklı bulmadığımı anlatacağım. En önemlisi BES'e ayıracağım o parayı tam olarak hangi sepeti oluşturmak için kullanıyorum. Bütün detayları kendi alternatif portföyümü sizinle paylaşacağım. Açıkçası gelin birlikte öncelikle BES'i tercih etmemenin arkasında duygusal değil saf matematiksel nedenler var diyebiliriz. Bunlar öncelikle likidite sorunu, yani uzun kilitlenme süresi. BES'in en büyük dezavantajı paranızın on yıl boyunca kilitlenmesi ve elli altı yaş sınırıdır. Finansal piyasalarda on yıl çok uzun bir süredir. Benim için likidite, paraya hızlı ulaşabilme yeteneği açıkçası çok önemli. Acil bir durumda o parayı kullanamamak büyük bir, e, bize maliyet açmış oluyor ve fırsatlar arasında bu döngüyü sağlayamamak da gereksiz olarak gördüğüm konulardan bir diğeri diyelim. Yüksek yönetim ücretleri, evet devlet katkısı var ancak B E S fonlarının yönetim ücretleri ve kesintileri o devlet katkısının önemli bir kısmını yıllar içinde sessizce götüren durumlardan bir tanesi diyelim. Fon performansında ise B E S fonları çoğunlukla pasif yönetiliyor. Yani piyasanın üzerinde aktif getiri sağlama kapasiteleri sınırlı olmuş oluyor. Oysa Borsa İstanbul'da veya kriptoda doğru hisseleri, varlıkları seçerek çok daha yüksek yıllık bileşik getiriler elde etme potansiyeliniz mevcut. Devlet katkısı bile maalesef bu farkı kapatmaya yetmiyor diyelim. Öncelikle kendi portföy dağılımımızı ne şekilde yapıyoruz ona bakalım. Peki bu konuda BES'e yatırım yapmadığımız parayı işte bu şekilde nasıl değerlendiriyoruz? Açıkçası kendi emeklilik fonumu kendim yönetiyorum diyebilirim. BES'e yatıracağım aylık tutarı çok daha agresif ve hedefe yönelik bir, e, sepette dağıtıyorum. Benim sepetim genel hatlarıyla bakın şu şekilde oluyor. Öncelikle yüzde kırk Borsa İstanbul BIST yazalım. yüzde otuz yurt dışı Nasdaq.
yüzde yirmi. Bu gerçi son dönemde artık tutmadığım bir konu. E, altın ve gümüş. Maalesef tarihi rekor fiyatlarını gördükten sonra buradaki yatırımımızı da diğer uygun olan hisse senetleri ve kripto tarafına kaydırdık diyebiliriz. yüzde onla ise kripto diyebilirim. Yani şimdi bakın bu döngü, bu süreç nasıl işliyor? Onu önce bir konuşalım. Mesela BIST'te kazanılanları kendi içerisinde değerlendiriyorum. Ee, daha uygun hisselere aktarıyorum. Nasdaq'ta olanları ise tekrar BIST ve kripto tarafında birlikte değerlendiriyorum. Burada açıkçası altın ve gümüş tarafı bizim, e, nakit ihtiyacımızı karşılayan kısımlardan bir tanesi ve uzun vadeli olarak tabii ki de fiziki tarafla birlikte bizim yine, e, şu anda yaşadığımız gibi yıl iki bin yirmi beş tarihi rekor ons seviyeleriyle tekrardan çıkışımızı yaparak diğer taraflara, işte kendi borsamıza, Nasdaq'a, kriptoya bize ekstra bir varlık olarak geri dönüş sağlamış durumda. Karlı bir şekilde diyelim. Şimdi artık bu tekrardan düştüğünde buradaki karlılıklardan kendi içinde kaydırma yapacağız. Mesela kripto diyoruz. Kriptoda önümüzdeki yıllarda bir altcoin rallisi geldiğinde kriptoyu da bozacağız. Tekrardan bu tarafa kaydıracağız. Yani bu sistem bu şekilde, yani döngü şeklinde ilerletmemiz lazım. Öyle söyleyeyim. Bu dağılım ve bu sistemle ise pasif bir BES fonundan açıkçası çok daha yüksek aktif bir bileşik getiri hedeflediğimi söyleyebilirim. Ee, şunu da söylemek lazım, unutmayalım. BES kötü bir sistem değil. Finansal okuryazarlığı düşük, riski sevmeyen ve pasif yönetim isteyenler için açıkçası harika bir araç. Fakat benim gibi aktif yönetime zaman ayıran, kendi şirketini seçebilen ve likiditeye önem verenler için BES'ten daha iyi alternatiflerin mevcut olduğunu düşünüyorum. Şimdi sıra sizde diyelim. Siz BES'e yatırım yapıyor musunuz yoksa benim gibi kendi fonunuzu mu yönetiyorsunuz? Yorumlarda BES'e alternatif olarak sizin portföyünüzde neler olduğunu, hangi oranları kullandığınızı samimiyetle paylaşın. En çok etkileşim alan yorumu bir sonraki videoda değerlendireceğim. Videoyu beğenmeyi ve Bek Group kanalına, kanalına abone olmayı unutmayın diyelim. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.